So many times I've stranded, a castaway on unknown shore. Although a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you.
Hatice merhaba.
Infatuated.
Merhabalar. Neredeyiz? Gördüğünüz üzere Salda Gölü'nün kenarındayız. Dün gece burada kaldık.
Masmavi ya, çok güzel.
Evet. Güneş olmadıktan sonra bu maviliği, turkuazlığı göremiyorsunuz ama güneş biraz daha tepeye çıktıkça turkuazlık ve mavilik kendini gösteriyor. Güneş olmadığı zaman, güneşe bulut geldiği zaman böyle normal bir göl gibi, hani bu turkuazlıklar falan hiçbiri görünmüyor.
Daha siyah. Ama girmek şey değil mi? Tehlikeli.
Yani ben daha önceki senelerde buraya gelmiştim, girmiştim. Su çok güzeldi. Ama bu sefer geldiğimde daha değişmiş. Su çekilmiş sanırım.
Şu arılar sineklerden de gıcık beni.
Hani böyle girilebilecek bir yer yok çünkü direkt bataklığa giriyorsunuz. Böyle kum falan da herhalde su çekilmiş şuralar falan. Göstersene şuraları.
Bu taraflarda bence göldü çekilmiş.
Çünkü biz e, şuraya kadar gelebilmiştik. Buraya kadar gelemedik. Herhalde burada su vardı. Zaten üst tarafı da burada yol.
Evet. Al sana. Al.
Nasıl alacaksın?
Arıya tekme atarken.
Alayım mı?
Ayağını ben alayım dur. Sen şu kamerayı al.
Ver bana.
Terliğim suya gitti. Of. Gel bana.
Talha terliğini fırlattı.
Gel bana.
Şimdi onu almaya gidiyor.
Gel bana.
Ya batacaksın, batıyor oralar.
Oh.
Hadi.
Ayağım ne kadar battı.
Keyifli ama değil mi? <laughs>
Az kaldı düşüyordum az.
Bence biraz daha devam etseydin ya. İlk önce batıp dengelemeni beklemelisin.
Bak bak. Köpürüyor. Burada ne kadar batabilirim onu deneyeceğim bak şimdi.
Durdukça batıyorsun. <laughs>
Ne? İçeriden elimi bir şey tuttu.
Şaka yapıyorsun. Tatlım elini tutamaz.
Ayağımı tuttu.
O çamurlar sıkıştırmıştır. Parmak arandan falan geçmiştir.
Çok tehlikeli, inanılmaz tehlikeli.
Ama çok keyifli değil mi?
Ayağımı yıkayacağım, yıkayamıyorum.
Ben daha önceki seneler geldim buraya. Yüzdüm hatta. O zamanlar böyle de iki üç sene olmuştur.
Hatice
Ama şu an hiç kimse yok burada gölün etrafında. Sadece az önce bir çift geldi düğün fotoğraf çekimi için. Onun haricinde çok sakin burası. Terk edilmiş gibi. Biz Antalya'dan buraya gelirken Olimpos'tayken dediler oraya giremiyorsunuz, yasak var. İşte her yerini çevirmişler, kimseyi içeri almıyorlar falan.
çok abarttılar herhalde, bilmiyorum, ben öyle bir şey görmedim.
Aynen, biz direkt burada bir kamp alanı vardı. Oranın konumunu aldık, oraya geldik. Zaten kamp alanı da kapalı, sadece aracımızı konumlandırmak için izin almıştık. Herhangi bir sorun yaşamadık şimdiye kadar.
Hadi gidelim o zaman karavana.
Bir göstereyim etrafı.
Although a stranger in this context, I'm always in bloom for you. Always in bloom, always in bloom for you.
Arkadaşlar, Salda'da çok tatlı bir rüzgar var. Şu ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Evet, arabamızı geldik, buraya bir çamlık var. Bu bir arkadaşın çamlığıymış. Sanırım burada kamp alanı gibi bir amaçla kullanılmak için yapılmış. Arabamızı böyle koyduk. Kahvaltımızı da şurada yapacağız. Biraz zoom yapayım. Hatice çay dolduruyor. Çaylar soğumadan ben gideyim. Bu arada terliğin kurtarılma operasyonunu da birazdan sizinle paylaşacağım. Şu an kayıt halinde. Sabah Hatice ile biraz gezdik, gördük. Şimdi Hatice ile kahvelerimizi alıyoruz ve geçiyoruz. Ne yaptın? Döktün mü kız yine?
Eğer sen karavandan yavaş inersen dökülmeyecek.
Karavandan yavaş inersen mi?
Evet.
Oo, kahveler çok güzel duruyor kız.
Hazır. Hadi gel.
Kesin o eksik olan benimdir ha.
<laughs> Evet.
Dedi ki su eksik geldi dedi. E dedim. E eksik geldi dedi. Bana eksiği verecek şimdi.
Ama ben sana doldur demiştim. Bu su az demiştim.
Ben o su yeter dedim. Sen çok kaynattın. Şu şeylerimizi alıyorum. Atıştırmalık. Tabağımızı. Karavan açık bırakıyorum ya. Bir şey olmaz. Zaten dibindeyiz. Hadi gidelim.
Peki arılar, sinekler girmesin.
Atıştırmalık aldık.
Ah!
Masamız böyle. Döke döke getir Hatice. Hadi bakayım.
Sapları çok sıcak.
Salda Gölü'nde kahvemizi de içelim. Çok mu sıcak? Kız oraya koydum, dökülecek. Oho, bir sürü döküldü.
<laughs> Şu an kahveleri eşitledim biliyor musun?
<laughs> Daha da eksiltme de. Bak kendininkine dolduruyor. <laughs> Ay döküyorsun, dur.
<laughs> Güldürme.
Dök. Hatice az önce şu kahvenin birisi doluydu. Şimdi ikisi de dolu değil. Bak bak kendininkini dolduruyor. <laughs> Hatice elimde bak kamera var diye kameramanlık yapıyorum diye bir şey demiyorum. Yoksa elinden çoktan almıştım o fincanı. <laughs>
Infatuated light. Mm-hmm. Although it hurts me, be with you. I'm always in bloom, always in bloom for
Arkadaşlar merhaba. Salda Gölü. Arka tarafımız Salda Gölü. Bu tarafımız bir çamlık ve önüne kahvaltımızı kurduk. Yedik, içtik. Şimdi kahve keyfi yapıyoruz.
Evet. Acaba diyoruz artık bu gece burada mı kalsak, bir gece daha mı kalsak diye düşünüyoruz. Güzel, huzurlu bir yer şu an. Bizden başka kimse yok. Ara ara buradan araçlar geçiyor. İşte duruyor. Resim çekilenler oluyor. Düğün için resim çekilenler oluyor. Buraya geliyor. üç dört tane çift geldi. Şu genelde üç uç tarafa gidiyorlar. Onun haricinde çok sakin. Göle girilebilir mi? Girilir ama biraz riskli. Çünkü sanırım su çekilmiş. Ee, bataklıktan direkt giriyorsunuz. O yüzden biz hiç riske atmadık. <laughs> Talha yine üstünü batırdı.
<laughs> Üstüme döküldü.
<laughs> Talha yine üstünü batırdı. Güzel bir yer, keyifli. Belki de bu gece de burada kalır.
Ben bundan dört tane istemiştim. Sen ikisini yedin mi?
Evet. <laughs> O yüzden biri senin biri benim oldu.
Dört tane baklava aldım. İki senin, iki benim diye. Dün ikisini yemiş. Bugün benimkinin yarısını istiyor. Salda güzel bir yer.
Ne diyordum ya? Ne yaptın videoya? Şerbetledin yani <laughs> resmen videoyu.
<laughs> Videonun üstüne şerbet döktün.
Ördekler, kuşlar var burada. Tam olarak türünü göremiyoruz. Çünkü çok ürkekler. Yaklaştığımız zaman kaçıyorlar.
Evet.
Ee, açıkçası Doğan ya da Şahin ne olduğunu bilmiyoruz. <laughs> Gökyüzünde iki tane kuş uçuyor. O yüzden biraz endişelendik, drone'u kaldırsak saldırırlar mı diye.
Çok saldıracaklarını sanmıyorum ama yine de yabancı bir cisim gördüklerine saldırabiliyorlar.
Yani dün ben yedim diye şimdi sen gözünün önünde iki <laughs> tane yiyecek misin?
Sen konuş konuş. <laughs> Konuş konuş.
Ne kadar ilkel koşullarda, bak şurada çatal alıp gelsen ne olur?
Çatal getirmemişsin.
Arkadaşlar baklavanın yarısını kurtardı. <laughs> Alt katını yemiş ama üst katını alt katını yemişsin.
Nasıl ya? Seninkini yemedim.
Yemişsin.
Ne alakası var? Ben
Yedin, üst kapağını <laughs> yedin.
Burada baklava kavgası veriyoruz. Salda çok kirli arkadaşlar. Kirli. Batıyorsun. Masmavi suyu ama ne oldu?
Avcuma arı girdi.
Bugün göbeğine de arı giriyordu.
<laughs> Aynen. Bugün
Hatice hamile arkadaşlar. Şimdi göbeğine yağ sürüyor. Arı da gelmiş göbek deliğine girmeye çalışıyor. <laughs> Yuva sanmış.
komik değil mi?
Çok komikti ya bence o sahne. Manzara süper ya.
Buranın suyu magnezyumlu olduğu için e, buradaki beyaz yapı da bu sebepten kaynaklanıyor. Güneş vurduğu zaman bu magnezyumlu yapı, taşlı kumlu yapı turkuaz ve çok güzel bir mavi rengini vermesinin sebebi de bu. Güneş olmadığı zaman normal sıradan bir göl gibi ama güneş çıktığı zaman mükemmel görünüyor. Suyu da çok temiz ve berrak. E, çevresinde sanayi ya da herhangi bir yapılaşma olmadığı için su kirlenmemiş. Umarım böyle de devam eder, korunur, gelecek nesillere aktarılır. Ee, daha önceki senelerde böyle ahşap kazıklar, şey, tahta kazıklar yoktu. Boydan boya tahta kazık çekmişler.
Arabalar girmesin diye. Zaten yazıyor arabalar girmesi yasaktır diye.
Aynen.
Çünkü yani burayı kazı alanına çevirirler. Yani arabayla gir çık gir çık bütün doğası mahvolur. Bir de ben şeye şaşırdım.
O yüzden güzel yapmışlar.
Ya o kadar temiz bir kil var ki böyle bildiğin hani avuçla al böyle kil. Hani şişeye koy evinde sür.
Bu arada buradan kil götürmek de yasak.
Evet, onu da söyleyecektim işte.
En son uyarılara göre burada denize girmeyi de yasaklamışlar. En son takip ettiğimiz haberlere göre.
Denize girmeyi mi?
Şey, göle girmeyi.
Denize girmek yasaksa problem yok.
Mutlu oldun mu? Böldün beni. Devam et.
Evet.
Devam et. <laughs> Haydi.
Göle girmek yasak olduğu için ceza kesiyorlarmış. Kaç paraydı?
Hayır, toprağını alıp gidersen kilini üç yüz doksan iki T L cezası varmış. Ama şu an sezon bittiği için çok fazla denetim yapılmıyor sanırım.
Bir de havuz yapıyorlarmış. Çok saçma ya.
Evet.
İnternette gördüm. Çukurlar açıp kil havuzu.
Resmen böyle. Evet. Evet.
Evet. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Senin gibi sözümü <laughs> kesmek istemediğim için destekliyorum. Ama akşamları o kadar soğuk oluyor ki. Dün akşam geldik, durduk yerimizi seçtik, arabadan indik. Dedik ki mutfağımızı açıp yemek hazırlayalım. İnanın normalde kırk beş dakikada yaptığım yemeği, iki çeşit yemeği on dakikada yaptım, <laughs> içeri girdim. Camdan gözetliyorum. Pişmiş mi, pişmemiş mi, pişmiş mi, pişmemiş mi? Aşırı soğuk dışarısı.
Çok şiddetli ayazı var. O yüzden gelecekseniz buraya kalın kıyafetlerle gelin.
Kalın kıyafetler getir.
Kesinlikle uyku tulumunuz olsun. Dün bizim uyku tulumumuz olmasaydı <laughs> senin de vardı ama
Senin olmasaydı. <laughs> Arkadaşlar benim uyku tulumum şimdi on, on dereceye dayanıyor. Onunki sıfır derece, tamam mı? Diyor ki ben çok rahat, çok rahat uyudum diyor. Dedim ne güzel dedim ya, ben dona dona uyudum. Her gece gece uyundum, uyanıp beş defa şeye bastım biliyorum.
ısıtıcıya.
Isıtıcıya. Webasto'yu açtım, kapattım, açtım, kapattım. Yani ayarı da yok Webasto'nun, böyle kısayım da hep çalışsın falan. Yani o yüzden bu ısıtıcı sistemini ya değiştireceğiz ya bilmiyorum. İçeride mangal mı yakacağız, ateş mi yakacağız?
Ama tuluma girdiğim zaman kendimi fok balığı gibi hissediyorum. Diyorum ki ya ne kadar konforluymuş, <laughs> ne kadar keyifliymiş. Diyorum keşke bunun ayakları da,
Ben gidip bir uyku tulumu alayım da güzel görsen.
keşke ayakları da olsa da dışarıda yürüyebilsek.
İşte uyku tulumu gibi
Güzel, keyifli. Birazdan gölün etrafına tekrardan bir yürüyüş turu yapacak. Yapacağız. Sabah yapmıştık ama çok böyle direkt uykudan uyanıp gölün çevresinde yürüdüğümüz için açıkçası açlık bizi biraz yordu. O yüzden şimdi daha tok, daha böyle kendimizde uyanmış bir şekilde.
hani kavga etmeden, birbirimize dalmadan, pıt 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 het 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 böyle şey, karavanın içinde benle dövüşüyor.
<laughs> Aynen, sabahları çok
Ben dışarıda patates doğruyorum.
sabahları çok uyumsuz oluyoruz. O başka bir şey diyor, ben başka bir şey diyorum.
Ben patates doğruyorum, çay koyuyorum, bardak.
Arkadaşlar, kamp arkadaşınızı iyi seçin.
<laughs>
<laughs> Ben yaptığım bir hata, siz yapmayın. Şakada bir yana e, anlaşamadığımız zamanlarda bazen o alttan alıyor, bazen ben alttan alıyorum. Bir şekilde orta yolu bulup turumuzu tema- tamamlıyoruz.
O yumurtalı patatesi yapıyoruz yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Olay yumurtalı patates. O gün o nasıl bir şeydi ya? Suratıma çarpacak, gördün mü?
Evet, çarparlar. Çok tehlikeli.
Havada vurdum, havada.
Benim göbeğimden girmek isteyen sana kim bilir ne yapar.
Buraya çok güzel bak trekking yapıyorlar, gördün mü? Çantalarını aldılar.
Evet.
O bütün gölün etrafını yürüyecekler mi ya?
Yanlarında çok da tatlı bir pıtırcıkları var.
Bak çocuğun montu şey gibi, uyku tulumu gibi.
Aynen.
Bence
Gerçi bu hava için o biraz sert ama bu arada bakmayın şimdi, güneşi çok yakıcı, gölgesi çok soğuk.
evet, güneşe çıkınca yanıyorsun.
Yani nerede duracağımızı şaşırdık bugün.
Ben gölgeyle güneşin arasına yatıyorum. Bacaktan aşağısını güneşe veriyorum.
Sonra ters dönüyor.
<laughs> Vücudumu gölgeye alıyorum. Ben geliyorum.
Tamam, şimdi gölün etrafını gezelim, hem de bardaklarımızı yerine koyalım.
Evet.
Ama bu videolar arkadaşlar muhtemelen biz yani döndükten sonra izleyeceksiniz. O yüzden anlık etkileşim yapmak, anlık bizimle iletişime geçmek istiyorsanız Instagram'dan takip edin, değil mi?
altı ay sonrayı beklememiz gerekiyor.
Biz bu videoları çekerken aslında Instagram'a aktif böyle çok hızlı çok hızlı hikayelerimizi atıyoruz. Anlık yaşadığımız olayları atıyoruz. Instagram'da daha hızlı paylaşım yapabiliyoruz ama YouTube için ya birazcık oturup kurgu yapmak gerekiyor ve videolar çok birikiyor. Ee, biriktiği için de biraz geç yayınlamak durumunda kalıyoruz. Yani bu videoyu izlediğinizde muhtemelen kış da gelmiş olabilir.
Biz çok uzaklarda olacağız.
Biz kış tatili yapıyor olabiliriz. O yüzden siz Instagram hesabını takip edin. Şuraya bir yere koyayım. Şuralarda bir yere. Siz oradan
Ama genelde insanlar e, Instagram'ı daha az kullanıyor anladığım kadarıyla. Böyle mesela gittiğimiz yerlerde
YouTube'dan çok tanıyan çıktı biz ya. YouTube'da çok az izleyici var.
yine sözümü kestim.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde, karşılaştığımız yerlerde <laughs> çok fazla YouTube kanalınız vardı. Ne oldu artık video atmıyor musunuz diyorlar. En son beşinci videoda kalmış. Diyorlar videolarınız yok mu? Biz çok Instagram'ı takip etmiyoruz falan diyorlar. Genelde YouTube'dan videoları takip eden bir kitle var. O yüzden e, biz bilmiyorduk hani böyle bir kitlenin olduğunu. Hani aşırı YouTube videosu beklediklerini. Ama şimdi direkt birebir bize talep geldiği için bunları hızlandıracağız.
Evet.
İstanbul'a döndüğümüzde çalışacağız. Yani Talha çalışacak.
Çalışacağız. Yani bir, birkaç ay video kurgulayacağız.
Belki ben de öğrenirim, beraber kurgularız.
Şuna bak, kilden her yerim bembeyaz oldu ya. Bilmiyorum videoda nasıl gözüküyor ama.
İşte o yüzden ben yıkadım, tekrardan kremledim ya. Gitmiyor kil çünkü.
Bak sinek. Iy, elime yapıştı.
Ne kadar seviyorsun ya. Ne kadar seviyorsun sinekle arıyla uğraşmayı.
Bugün zaten arıya terli. Arı geldi böyle burada burada gezdi gezdi gezdi. En son ayağıma indi. Terliği bir salladım. Aynen şöyle oldu. Terliği bir salladım. Gitti. Nereye gitti? Suya.
Bir de dalga ol, yani dalga değil de rüzgarın etkisiyle uzaklaştı bayağı.
Gitti gitti gitti.
Bilmiyorum nasıl yaptı en son, dua mı etti, iletişime mi geçti, enerji mi gönderdi, ne yaptı bilmiyorum. Terliği yakalamış. <laughs>
Terliğe gel oğlum. Gel babana gel. Gel bana. Diye diye.
Ne yaptın, ayağını mı koklattın?
<laughs> Geldi. Instagram'dan çok komik şeyler yazmışlar. Arı resmen kahkaha atarak gitti ya. Terliği bana fırlattırdı. Kahkaha atarak gitti.
İşte hiçbir zaman doğayla uğraşmayacaksın. Bu da sana ders olsun.
İşte mesela bu, bu anı mesela YouTube'da göremezsin. Çünkü Instagram'da o zaman anlık paylaştık değil mi?
Evet.
Instagram'da olsaydı çok komik bir sahneydi yani. Ben çok güldüm. Hatice kahkaha attı ya. Oturdu kenarda. Bildiğin sevindi ya.
Sevindim, ne bileyim, hep diyorum
Dalga geçti bende bayağı.
doğayla uğraşma diyorum. Hayvanlarla uğraşma. O zaten seni yemeyecek. Sokmuyor da onunla uğraşmazsan, onu sinir etmezsen. İki etrafında dönüyor. Alabileceği bir şey varsa alıyor.
Sazak'ta hatırlıyorum seni Sazak'ta. Ha, ha, ha. Allah belanızı vermesin. Gidin artık.
Ama orada ne kadar çok arı vardı. Oraya birisi et parçası atmış. O da çürümüş, kokmuş. Ee, hayvanlar susuz da kalmış. Şimdi oraya onu yemeye geliyorlar ama susuz kalmışlar. Bizim de e, kullandığımız sudan, bulaşık yıkadığımız sudan, işte duşa girdiğimiz sudan su içmeye geliyorlar. E, dolayısıyla çevremizde de birçok arı vardı. Ve e, eşek arısı gibi daha farklı bir cinsi ama daha uzun, daha iri kanatlı bir cinsi.
Böyle büyük.
Yani ister istemez tanımadığım bir cins.
Tanımadığın kişi ise <laughs>
Sarı arı <laughs> sarı arı soktu, soksa hani çok endişelenmem ama şimdi o arı nedir ne değildir tabii ki
bir de Sazak'tasın ya. En yakın hastaneye en az üç saat. <laughs>
zaten gidene kadar da telef olurum <laughs> muhtemelen.
Aynen. Git, o arı soksa gebertir ya. Arı soktuğu zaman yoğurt sürebilirsiniz, limon sürebilirsiniz. Ee, bozuk para, metal yani böyle. Ama şey yapmanız lazım. Metali yıkamanız lazım iyice. Metal sürebilirsiniz. O çünkü Ha.
Ketçap, mayonez, bir de hardal sos eklerseniz çok iyi olur.
Ya ortalığı bulandırma. Bak şimdi sen benim sözümü kestin.
Sözünü kesmedim, araya girdim.
Tamam, ben de araya giriyorum.
Hayır, sen sözümü kesiyorsun.
Benim sözüm kesildi.
<laughs> Tamam, konuş.
Yani onları sürdüğünüz zaman o arının iğnesindeki o enzimsel o bıraktığı zehrin yapısını bozduğu için enzimleri
Ne güzel kendi kendine sohbet ediyorsun.
şey oluyor yani, yani şişmiyor. Öyle çok mikrop kapıp böyle büyümüyor. Tabii bu küçük eşek arılarında geçerli bir kavram. O büyük arılarda ne olur?
Ben de bilmiyorum yani.
Bilmiyorum yani.
Her...
O arı seni soktuğu zaman yüksek ihtimalle iğnesi orada kalmaz. Fıç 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 <laughs> tekrar tekrar sokar. Yani çünkü onun gövdesi güçlüdür yani. O soktu mu yoluna devam eder. Gider.
Sen diyorsun ki beş tane ok atar.
Ok ne ya?
Yani şey, iğne.
Yani soktu ya.
Ha?
Pat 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 sokabilir yani. O iğnesini sokup çıkarabilir çünkü onun iğnesinin yapısı tırtıklı değildir o kadar yani. Bizim
Bence zehri, ya ne konuşuyoruz biz? <laughs> Zehri birdir. Bir kere sokar, sonra bir daha sokmak için enerji depolaması lazım.
<laughs> sen aduket çekecek diyorsun yani. Enerjisini toplayacak, toplayacak, toplayacak. Aduket.
Ne bileyim, öyledir yani.
Yani o Street Fighter'da vardı en son. Atari oyununda. Enerjisini toplayıp vuruş, son vuruş, güç vuruşu.
Yani daha çok video paylaşıp e, sizlere gösterebilmemiz için ve yeni yerler keşfedip buna sizin de tanıklık etmenizi istiyoruz. O yüzden e, takip edin.
Çok güzel konuştun ya. Dur takip edeyim.
<laughs> Acıdım kıza.
<laughs> Acıdım sana.
<laughs> Acıdım kıza.
Infatuating light. Mm-hmm. Although it hurts me, be with you. I'm always in,
Harika bir gün batımı var Salda'da. Şöyle biraz yürüyelim dedik. O sırada da biraz sohbet edelim. Arkadaşlar Salda'da böyle küçük sazlıklar var. Manzarası mükemmel. Hatice, batmadan buraya gelebilecek misin?
Asıl sen gelebilecek misin?
<laughs> Ben gelemiyorum şu an, denedim.
Şu benim bastığım yerlerden gel.
Senin bastığın yerler batmış zaten.
Tamam işte sen tam batmayacaksın.
Hadi bakayım, geliyorum.
O kadar bataklık değil, gel.
Nasıl değil, batıyor.
Gel gel, batmıyorsun. Gel. Yapabilirsin. Hadi. Gökyüzüne baksana. Ayın olduğu yere çevirebiliyor musun?
Ha, şu manzaraya bakar mısın? Muhteşem.
Aynen, çok güzel görünüyor.
Muhteşem ama her an bozulabilir. Arkadaşlar o kadar çok kişi yazdı ki neyle çekiyorsunuz videoları diye diye diye. Gimbal bozuldu ya. Kafayı yiyeceğim yani. Tamam, aya çeviriyorum. İnşallah bozulmaz, titremez. Evet. Ay manzarası bir harika çıkıyor değil mi?
Evet. Ama güneş battıktan sonra aşırı derecede ayaz ve soğuk.
Ah, titreme yapıyor bak yine. Ses umarım size gelmiyordur ama inceden inceden gıcık bir titreme yapıyor.
Çok güzel görünüyor. En azından bozulmadan hızlı bir şekilde.
Salda videomuzu çekelim ve gidelim. Yani o kadar durgun ki su. Çarşaf gibi yani. Şuraya bakar mısın? Değil mi?
Evet, çok güzel. Dağın gölgesini görüyor musun? Ne kadar güzel çıkmış. Resmen suya birebir yansımış.
Evet. Gün batımı da müthiş. Arkadaşlar gün batımını bitiriyoruz.
Şu tarafa çevir.
Salda'yla.
Çevir çevir çevir.
Çevirdim çevirdim çevirdim. Ya gimbalimiz bozuldu ya. Herkes böyle videoyu neyle çekiyorsun diye diye diye. İyice bozdular ya. Göz böyle değiyormuş demek ki. Bak titriyor.
Arkadaşlar gün batımı burada çok güzel ama gün battıktan sonra aşırı derecede soğuk, az önce de söylemiştim. Ama manzarası mükemmel. Dağ resmen birebir suya yansıyor.
Değil mi?
Evet.
Az önce gösterdim. Bir daha göstereyim. Hop. İşte bu. Çarşaf gibi su değil mi?
Evet, çok güzel.
Ya çok tehlikeli olmasa girilir de ben bilmiyorum. Yani böyle çok insan girecek ki girelim. Girme dur.
Ama
Batarsın. Bazı yerlerde arkadaşlar baya böyle beline kadar falan batıyormuşsun yani. Az önce bir arkadaş geldi karavanıyla. Dedi ki girdim belime kadar battım dedi yani.
ama işte yürümeyeceksin. Direkt e, aynen atlayıp yüzeceksin.
Atlayıp yüzeceksin. Ya öleceksin ya harro ya merro.
Ya en azından karaya gelene kadar basmaman gerekiyor. Yüzebildiğin yere kadar yüzmen gerekiyor.
O zaman gidelim mi yavaştan?
Gidelim ama ben şurada bir resim istiyorum ya.
Bir resim alalım öyle gidelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
always in bloom for you.